Herkese merhaba. Bugün sabah kalktık. Ee, Ankara'daydık normalde. Sonra dedik e, yağmur yağmıyor, gidelim. Sonra köye geldik. Saat şu an kaç bakalım. Saat iki çeyrek geçiyor. Burada çadırlar var. Şimdi arabayı çıkartacağım. İnanılmaz toz almış arabada. Bayağıdır temizleyemiyoruz. Şöyle koyayım. Çıkalım. Bayağıdır çalışmadığı için araba biraz bekleyelim. Çalıştıktan sonra. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün pulluk taktık. Zaten traktörün arkasındaydı pulluk. Onu süreceğiz. Babam gitti şimdi tarlaya. Biz de sofrayı falan işte toparladık. Anca çıkacağız şimdi biz de. Biz Amarok'la gideceğiz. Orada biraz bir patates var. Onu sökmemiz lazım. Patates sökelim. Oralar sürülecek çünkü artık kaldırmamız lazım. İşten güçten sökemedik. Kalmıştı o şekilde. Şimdi halledeceğiz hemen. Biraz çalışsın araba, çıkalım hemen. <clears throat> Evet, şimdi çıkalım. Çadırları görüyor. Araba ötüyor. O yüzden. Arkasında motosikletler falan vardı. Onları çektim. Fiesta olduğundan geri geri çıkacağız. Zaten ben geri geri çıkmayı tercih ediyorum burada. Evet, bugün Dünya Kadın Çiftçiler Günü. <laughs> Kadın çiftçilerimizin Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Böyle kalsın burada. Şimdi bagajı kontrol edeceğim. Bel falan var mı diye. Hepsini bir toparlayayım, sonra yolda tekrar çekeyim. Tarlaya geldik. Şimdi patates söküyoruz annemle. Çok fazla çıkmıyor ama yine de güzel patatesler var. Bunları ben buldum. Üç tane böyle büyük büyük çıktı bir tane kökten. Onun dışında genelde çok az çıkıyor. Çok çıkmıyor yani patates. Burada da annem söküyor. Babam da Burada pullukla tarlayı sürüyor. Burayı da süreceği için bizim burayı hemen kaldırmamız lazım. Burada normalde e, çekirdekler vardı. Her çekirdeği. Patatesler vardı. Mısır da vardı burada. Mısırlar pek olmadı ama. Burası küçük bir bahçe gibiydi. Güzel olmuştu. Şimdi biz sökelim mi patatesleri? <laughs> Bakalım çıkacak mı şurada? Çıkmıyor çok ya. Yok, tek tek şey yapacağım. Şu dirgenle yapayım da çıksın. Dikenleri yakıyoruz şimdi de. Evet, patateslerimizi topladık. Ee, evden çıkarken saat iki çeyrek geçiyordu. Şu anda saat beş buçuk. Böyle. Büyük bir çuvaldan fazla diyebiliriz. Bunlar çünkü yarım yarım. <coughs> Ay. Ee, burada şeyler vardı, çekirdeklerin sapları kalmıştı. Onları koparttık. Biraz yakmaya çalıştık bu dikenleri ama yanmadılar. Çok rüzgar var. Babam biraz daha sürüyor, devam ediyor. Şimdi çuvalları arabaya götüreceğiz. Patatesleri arabaya yerleştirdik, geldik. Şimdi dikenleri yakıyoruz. Hava da çok rüzgarlı, çok zor yanıyor. Naylonla falan yaktık. Ay. Babam burayı sürmüştü. Köstebek burada bir yanda. Ay. Onlara bastırdım az önce de. Şurada da bir birazcık ateş var. Şöyle yapsak yanar mı? Biraz yansın da şuna bakalım.
Of. Çok zor yanıyor. Sonra bir anda sönüyor. Bir de yağmur yağmış. Islaklar. Heh, ay dur. Tam almıştım ateşi. Şöyle yapsak. Hadi. Bu keten dikenleri insanın başına bela. Hiç ot ilacı falan bunları öldürmüyor. Heh. Hadi hadi. Hadi gidelim artık babamın yanına doğru. Saat altı oldu. Ezana yirmi dakika var. Naylonun hepsi bitti mi? Heh, al. Ne? Babamı çağırdık, dedik şu patateslerin üzerinden bir tur geç. Patates çıkarsa alalım, toplayalım kararmadan hava diye. Hava karardı kararacak. İnşallah çıkar ya.
Aa, buldum bir tane. Ay çıktı. Parçalıyor ama. Tüh. Çıktı ama parçalıyor anne. Şeyi getir, kovayı. <laughs> Çıktı. Daha vardır buralarda. Gel. Aynı yerden geçme. Aynı yerden geçiyor bak anne, eziliyorlar. Çıkıyor, kocaman kocaman çıktı.
Gitmeyin oradan gitmeyin.
Ah.
Aa, parçalanmış.
Bak parçalandılar ama.
Ya biz atladığımız yerler var.
Ya şurada çıktı.
Ay şu taş var bak. Beyza.
Babam geçtikçe çıkıyor. <laughs> Demek ki bulamadığımız altında kalanlar var. <laughs> İnşallah ezilmiyorlar. Ay bir sürüler. Ay şurada da var. Dur sakın geçmesin. Allah'ım çok uzağa koymuşuz. Koşuyorum ya. Dur bekle bekle, geçme geçme. Dur.
Nerede bak?
İleride bak, orada vardı. Babam ezecek, dur. Otun altında var.
Lan bir dur lan.
<laughs> Bir dur, yavaş yavaş yap. Koşamıyoruz. Karışıyor. <laughs> Dur dur. Dur şurada var.
Şurada da var.
Aa, hep otların arasında kalmış.
Bir daha gel.
Ayağım, <laughs> ayağımıza şöyle yapsaydık çıkardı. Ay bak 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 anne. Anne var, hep var. Bak şöyle yapıyorum çıkıyor. Bak. Ay dur düşeceğim şimdi.
Bazı yerlere koyun çıkması için
Aynen. İlk işte otların sapları gözüktüğünde alsak, toplasak olacaktı.
keşke şimdi burada diyor.
Al. Onları şey yapalım, yakalım bari. <coughs> Ay ay düşüyorum. Tüh. Var mıydı ki burada? Aynen ezan okunuyor.
Ay o zaman. Nereden gidiyor?
He? Sağ sol yapar da Kapatıyor ki.
Şey gibi. Pullukla sürünce arkadan kuşlar böyle geliyor topluyor ya. Onun gibi oldu. Hadi bismillah gel. Bu da yeni pulluğumuz. Hiç çıkmadı burada ya, yok. İki buçuk saat uğraştık biz burada. Çok çok ot var. Onu indir. Otu otu.
Ne yaptın şimdi
<laughs> Dur baba.
Ben zaten
Ya şu ilk yerde çok varmıştı herhalde. Ay. Biz bir şurayı bulamamıştık ya. Burada çok çıktı. Burada anne. Aynen tüh. Şey biz burayı bulamamıştık ya hani. Bir sırayı. Demek oradan çıkıyor. Şu taşa bak ya. Ay düşeceğim. Heh. Hava bir anda buz gibi oldu. Aynen vardır. Belle, gürgenle. Yani onlarla yaptığımız için ne kadar bulabilirsek o kadar buluyoruz. Kimisi dibinde kalıyor, kimisi yan tarafında kalıyor. Ama yok şu anda. Zaten bu taraflar çok ekili değildi herhalde. Çok yoktu burada patates. Ay.
Otu ayağınla basıver dedi de o giderken ben onu ayağımla nasıl basayım?
Şunları alalım da yarın yaparım. Oradan bir daha geçti patatesler.
Ne? Ay gördüm. Aa bak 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 bak.
Yerim var mı?
Bak. <laughs> Çıkıyor.
Ha. Orada da var da işte yerini bulamadım.
Aynen biz bu burada toplamadık herhalde burayı ya.
Hadi alanlar da geliyor.
Dur geliyor da bak var daha çıkıyor ama. Şurada çıkıyor.
Geçen de kapadır o. Ay.
Çıktı mı? Aa! Anne burası sıraymış, al da gel kovayı. <laughs> Vallahi. <laughs> Ay şuna bak. Bir sürü. Aynen dur bekle.
Koyunlar kapattığı için maalesef.
Düştün mü, ne yaptın?
Ayağım.
Şuralarda da var mı ki?
Aa, orada da var.
Oraya attım bak. Oo. Baba dur beni çiğneme. <laughs> Dur belki orada vardı.
Tam işte orayı çıksın diye yapıyor.
Hayır hayır şunlar vardı şurada.
Şuna.
Hani düşürdün bak alırken. Şunda. Nerede çıktı? İleride mi? Ay.
Dur çıktı dedin ya, onu alacağım. Tam nerede?
Aa bak orada orada sağda.
Yahu gördüm bir dakika.
Heh. Dur bakalım belki burada çıktı.
Biz her bulduğumuz patateste <laughs> seviniyoruz. Gel bakalım bir daha. Arkasından yürüyelim bakalım çıkıyor mu? Aa çıktı çıktı. <laughs> Anne var ya, arkasına dolanmasan görmezsin ya. Belki daha çok çıktı.
Ha.
İki tane buldum da belki daha çok çıktı. Dur.
Parçalamış.
Dur bir, dur bir. Ay. Çekiver elini.
Diken.
Bilgen nerede?
Şey orada ya, getir.
Tamam çekil, düştü tamam.
Tamam düştü. Bir daha geri gidelim. Patates sökme makinesi olsa iki dakikada burayı hallederler ama olmayınca da böyle uğraşıyoruz. Ne yapalım? Ay. Daha gelecek mi? Baba burada bir şey yok ki. Heh. Sür. Taşa takıldı. Oh oh.
Bak çıktı bir tane daha orada.
Dur bakacağım hemen. Nerede? Diğerini göremedim. Şunu mu dedin ki? Şu elimdeki küçük kesiyi dedi herhalde. Evet, bayağı topladık. Yani on kilodan fazla toplamışızdır herhalde. Onlar kalmış altında. Babam şimdi devam edecek burada pullukla sürmeye. Ee, namaza durdu o. Biz şimdi annemle gideceğiz Amarok'la. Şu an gözükmüyor hiç. Ben çuvalı koydum arabaya. Şimdi biz annemle eve gideceğiz. Babam sürmeye devam edecek. Bu gece büyük ihtimalle yağmur yağar.
Artık yapacak bir şey yok. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. <clears throat> Evet arkadaşlar, kapatmıştım videoyu ama biz dayanamadık tabii. Yine tarlaya gidiyoruz babamın yanına. Eve geldik. Sonra bir şeyler hazırladık yiyecek. Kendimizi orada biraz atıştırdık evde. Şimdi babama götürüyoruz. Termosa çayı koyduk. <laughs> Bu sefer Şevval de yanımızda. Şevval de aldık.
Selamünaleyküm.
<laughs> Şimdi hep beraber yine tarlaya gidiyoruz. Babam tarlayı sürüyordu. Gidelim bakalım. Biz zaten babam tarladayken evde duramıyoruz. Böyle küçük reklam araları veriyoruz. Gidiyoruz evde temizliğimizi iki dakikada yapıyoruz. <laughs> Yemeğimizi yapıp geliyoruz. Kameram düştü. Hemen halledip geliyoruz yani. Tarla yolunda şimdi bir dakika. Telefon düşüyor. Sonra tarlada tekrar çekerim arkadaşlar. Görüşürüz. Tarlaya geldik. Ee, babam geldi yanımıza. Bir şeyler atıştırdı. Şimdi annemle <clears throat> bindiler. Babam sürüyor tarlayı. Biz de Şevval'le burada bekliyoruz. Bugün yağmur yağacak gibi duruyor ama tam belli değil. Ee, artık gece kaça kadar sürebilirse babam sürecek. Çünkü biz sadece hafta sonları gelip sürebiliyoruz. Bakalım kaça kadar bekleyeceğiz bilmiyorum. Biz herhalde eve gideriz. Babam sürmeye devam eder. Biz Şevval'le oturuyoruz, beklemeye <laughs> devam ediyoruz. Evet, babamgil geliyorlar. Ben de size şöyle bir karşıdan video çekeyim. Bu tarafa geçtim. Sağ tarafına traktörün. Şöyle ilerleyeyim biraz da. Şu an hiçbir şey görmüyorsunuz galiba. Biraz ışık geliyor. Geliyor, taştan atladı. <laughs> Bu yeni aldığımız pulluk. Ünlü marka. Kulaklı diyorlar galiba buna. Ya bu daha güzel yapıyor ya tarlayı diğerine göre. Dışarısı inanılmaz soğuk. <laughs> Gerçekten çok soğuk. Bir de karşısına mı yürüsem şöyle? Traktöre bineyim, annem insin ben bineyim. Sonra tekrar çekeyim. Evet, saat on bire çeyrek var. Biz tarladan şimdi ilerliyoruz. Çünkü Şevval'in burnu kanadı. Bir de uykusu gelmiş. <laughs> Ne de eve gidelim falan diye biraz ısrar edince biz de mecburen eve gitmek zorunda kaldık. Ama babam devam ediyor. Çeyrek depo kaldı mazot. O bitene kadar kalacak. İşte ne kadar sürebilirse. Bugünlük video bu kadar olsun. Ee, daha sonra görüşmek üzere diğer videolarda. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim.